Şu anda Batman'ın havaalanı hariç olmak üzere tamamını, çevresini kuşatan bir imar çalışmamız var. Batman'ın nüfusu şu anda 470 bin ama bizim imar çalışmasında şu anda yapmış olduğumuz çalışma 850 bin nüfusa hitap edebilecek bir çalışma. Bunu Batman'ın kendi içindeki kentsel dönüşümlerden elde edilebilecek olan alanların da yeniden imar çalışması yapılması suretiyle bunu da hesaba kattığınız zaman 1 milyonluk olsa dahi Batman şu anda bizim yapmış olduğumuz imar çalışması nüfusu 1 milyonluk bir Batman'ı kapsayacak bir çalışmadır. Dolayısıyla da bu çalışma neyi kapsıyor? Bu çalışma Batman'ın gelecekte planlı bir kent olarak büyümesini kapsıyor. Batman'ın gelecekte insanların huzur içerisinde yaşayabilecekleri bir kent olarak planlamasını kapsıyor. Bu çalışma gelecekte Batman'ın caddeleri geniş, ferah, rahat, yeşil alanları çok, parklarıyla, bahçeleriyle, sosyal donatı alanlarıyla insanların huzur içerisinde yaşayabilecekleri bir kent vizyonunu kapsıyor. Tabii aynı zamanda yeni imar alanlarının dışında kentin içerisindeki eskimiş olan ve yenilenme ihtiyacı olan alanların da dönüşümünün sağlanması da son derece kıymetli ve önemli ve değerlidir. Burası yaşamış olduğumuz yer geçmişte sel felaketi neticesinde 10 vatandaşımızın, Hasankeyf'teki bir vatandaşımızla beraber 11 vatandaşımızın vefat ettiği bir alandır. Burası geçmişte sele maruz kalmış ve bir afet alanı. Biz şu anda İluh bütün büyük bir proje. Ve biz buradan geçmişte afete maruz kalmış olan alandan başlamak suretiyle Batmanlara da şunu göstermek istiyoruz. Afet alanlarını dahi dönüştürüyoruz ve dolayısıyla da insanların, bu mahallemizdeki insanların da yaşam alanlarını bir park bahçe olarak, yeşil alan olarak da yeniden dizayn ediyoruz. Burası bir başlangıç. Bakın tabii bunun da bir maliyeti var. Yani bunu da görmek zorundayız. Bunu da ifade etmem gerekiyor. Şu anda birinci etapın dahi kamulaştırmalar dahil olmak üzere güncellenmiş fiyatı 50 milyon liranın üzerinde bir maliyeti var.
Ve Çevre Şehircilik Bakanlığımız da, tabii belediyemiz kendi imkanlarını da katacağız elbette ki. Çevre Şehircilik Bakanlığımız da 50 milyon liraya gitmiş olan bu maliyeti üstlenmiş oluyor. Önümüzdeki dönem içerisinde etap etap İluh Deresi'nin tamamını yine bu şekilde inşallah da bitirdiğimiz zaman kentin içerisinde gerçekten de harikulade bir yaşam alanını ortaya koymuş olacağız inşallah.
Özellikle kentsel dönüşümle ilgili böyle bir fırsatı yakaladığım için hakikaten kendimi mutlu adediyorum. Çünkü Batman'da yıllarca kangren haline gelmiş, neredeyse 1960'lı yıllardan bugüne kadar bütün yerel yönetimler seçimlerinde ve diğer seçimlerde siyasetçilerin adeta propaganda malzemesi haline gelmiş olan İluh Deresi'nin çözümü noktasında bir adım olarak bizlere ve bu ekibe, Sayın Valimize ve ekibine nasip olduğu için de onlara teşekkür ediyoruz ve kendimizi de mutlu adediyoruz. Çünkü Batman'da AK Parti döneminde 20 yıllık süreçte biz kırsalımızda ve kurumlarla beraber, bakanlıklarla beraber sağlıkta olsun, ulaşımda olsun, diğer konularda olsun her türlü projemizi hayata geçirdik.
İluh Deresi'ni etap etap biz de böldük. Birinci etap olarak 2006 yılında meydana gelen selde 11 vatandaşımızın öldüğü can alıcı noktayı şu karşıdaki TPO kavşağında caminin yanındaki bölge olarak bu bölgeyi biz aldık. Burada şu andaki yapılarla ilgili olarak biz yapı sahipleriyle büyük oranda uzlaştığımız alanların yıkımını gerçekleştiriyoruz. Kamulaştırma bedelini de Çevre Şehircilik Bakanlığımız üzerinden bunların kamulaştırma bedeli ödeniyor. Burası bittikten sonra etap etap gidecek, biliyorsunuz İluh 12 mahalleyi kapsıyor. Uzun bir proje. Ama bu birinci etabı, can alıcı noktayı bitirdikten sonra da buranın uygulama projesini yine Sayın Vekilimizin ve Sayın Valimizin destekleriyle buradan hastaneye üst yollarla falan inşallah taçlandırıp bu projeyi Batman'a kazandıracağız. Biz birinci etapın yıkım işlemini gerçekleştiriyoruz. İnşallah da baharda biz buranın rekreasyon alanına çevirip yeşillendirip Batmanlara kazandıracağız.